Bandırma'da faaliyet gösteren Bandırma Gübre Fabrikaları AŞ'nin çevreyi nasıl kirlettiği bir kez daha vatandaşlar tarafından görüntülendi. Uzun yıllardır faaliyet gösteren fabrika zaman zaman havayı ve çevreyi kirlettiği gerekçesiyle gündeme gelmişti. Bu kez de Erdek Bandırma istikametine giden bir vatandaş tarafından çekilen cep telefonu görüntüleri gündem oldu. Görüntülerde fabrikanın bacasından yoğun sarı dumanların yükseldiği ve çevreye yayıldığı açıkça görülüyor. Bagfaş'ın çevre kirliliğine sebep olduğu iddiaları uzun süredir kamuoyunda tartışma konusu oldu. Ancak fabrika bu durumla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Daha önce de denize bıraktığı deşarj suyuyla Bandırma Körfezi'ni kirlettiği gerekçesiyle gündeme gelen fabrika, hakim Poyraz yönlü esen rüzgar nedeniyle Bandırma'ya bağlı Edincik Mahallesi ve çevresinde yaşayan vatandaşları olumsuz etkiliyor. Bölgedeki ekinlerin ve mahsullerin zarar gördüğü belirtiliyor. Yaşanan çevre sorunu bölge halkının günlük yaşam kalitesini düşürürken sağlık açısından da ciddi endişelere yol açıyor.